Selamlar efendim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Serious Sam oynanış videosuyla karşınızdayım. Direkt başlayalım şöyle ufaktan. Normalde başlayalım bakalım.
How many times do I have to tell you? He is the one.
If that is our last hope, I don't believe we'll ever get rid of Mental. Come on, look at him. Would anyone sane believe that this man can actually save the universe?
Well, it is written that a stranger from a galaxy far, far away will come and rescue us from the upcoming evil. And evil had already come.
Was it also written that he will wear red sneakers?
What do you have against sneakers? You used to wear pink tights with yellow...
Yes, and you with your ridiculous outfit.
Guys, guys, stop! Let's not forget why we are here. We must contact him now. Concentrate, boys.
You have exactly 5 seconds to explain what I'm doing here, and 2 seconds have just passed.
Please, Mr. Stone, calm down. We can help you in your quest. My name is Yolanda, and these are my brothers, Jebediah and Rajiv.
I'm Sam. Serious Sam.
We are the Sirian Great Council, and we are here to show you the way how to stop Mental. Look! This is Medallion of Power, the only thing that can make Mental weak and vulnerable. It was forged by a blind blacksmith Gromlin, and we, the wizards, threw a spell on it, following the instructions in our holy manual, Revision 2. It was split into 5 pieces, and those pieces were given to 5 different races. Simbas from planet Madigba, Chicha from planet Shifang, Shixis from planet Magnor, Clears from planet Clear, and Elvians from planet Elenia.
Kabileleri anlatıyor şu anda. 5 tane kabile varmış.
But that simply wasn't enough. Pretty soon Mental had all the parts in its possession.
Thankfully, those pieces are indestructible, so Mental can only guard them.
When all 5 pieces become joined again, Medallion will activate, releasing its power and making Mental vulnerable.
Your task is to go to planet Madigba and retrieve the first part of the medallion.
And if you bring this piece back, it could really mean you're the one.
The one?
The one our Holy Manual, Revision 2, keeps talking about. The one who will save the universe.
Yeah, right.
Well, you should go now. We'll get in touch with you when you finish.
If you finish your mission.
No one's gonna believe this. Oh well.
Crap.
Hi, Sam. No, no, don't look around. It's me, Nettie.
Nettie?
NETRICSA, but Nettie to my friends.
NETRICSA! Nettie! You can talk!
Yes, it's a bit complicated. Let's just say that it has something to do with having a bigger game budget.
What game budget?
<laughs> Just kidding. Anyway, I'm here to help you as much as I can. Find a few more of those blue guys and make them talk. Maybe I'll be able to translate what they're saying.
Evet, şimdi anladığım kadarıyla şöyle bir üstünden geçeyim. Bizi buraya gönderiyorlar. Böyle büyücüler falan. 5 tane kabile var. 5 tane kabilenin bir tane boss'u var. Bizden istenen şu. 5 kabilenin de bütün bosslarını öldürüp bir tane böyle yuvarlak bir şey toplamamızı istiyor. Her boss'tan gelen parçayı bir araya toplayacağımız bir şey istiyor. Bizim amacımız da o parçaları alıp birleştirmek. Onları birleştirince bir üst seviyeye çıkacağız gibi gibi gibi. Anladım öyle bir şeyler. Neyse devam edelim şimdi. Burada ne var? Top var. Aldım. Top oynayalım. Nasıl, böyle mi? Oo. Ha, basket oynayalım. Olmadı. Bir daha, bir daha. Hop, yine olmadı. Nasıl atılıyor? Basılı mı tut? Aa, basılı tutmamız gerekiyor. Bir daha atayım, bir daha, bir daha, bir daha. Şöyle hop. La, dur, atacağım, atacağım. Bir dakika. Dur, olacak, olacak, olacak. Hop. Allah Allah. Dur, bir daha deneyeyim. Olmuyorsa zorlamayalım. Tamam. Evlere bakalım. Neler var? Bu kırılıyor mu? Fake. Aldım. Evet. Şu evlere bakıp devam edelim. Evde para var. Puanmış. Neyse olur, o da olur. Burada ne var? Pompalı tüfeği. Okey. Güzel. Güzel. Evet, burada bir şey yok. Neyse. Şu yolu takip edelim bari. Evet, devam edelim. Oo, şelale falan akıyor. Kutular. Aa, kutular kırılıyor. Şunları kırayım. Hop, bu ne?
Aa, armor. Güzel. Ya ben o suya girmem. Ben buraya girmem. Şimdi görünmeyen pirana falan çıkar. Timsah çıkar. Hiç o topa girmeyelim.
Pass through the narrow canyon.
Yes, sir.
Ha, bu arada bizim bir tane yardımcımız mı denir artık bilmiyorum.
I mean, ma'am.
Bir yardımcımız var. Aa. Aman dur. Dur. Silah var mı başka? Ah, tabanca. Bize bir tane yardımcımız var.
I'm glad to see that teleportation didn't make you rusty.
İşte şu anki konuşan. Bu bizi yolu falan gösterecekmiş.
Nice warm-up.
Pompalı var bu arada. Aa, çöktü. Aa, kapı açılıyor. Ha, buraya bir şey koyacağız ki bu basılı kalacak. Şuna, aa, şeyler var. Hop. Heh, oldu. Devam edelim bakalım. Burada ne var?
Go over the hill. You can use Dino to travel faster.
Oha, dinozor.
Come here, horsey. Come on.
Faster, hızlı diyor.
Come on, come on.
Buna mı bineceğiz? F tek.
Okay.
Oo, ateş bile diyor. Maç oynayalım. Ben şuraya geçeyim. Top yok. Ya topsuz maç mı olur? Aa, tavuk. Yenmiyor. Neyse, devam edelim. O ne lan? Ateş edeyim bakayım. Oo, garip. Ha, bu arada bunu alabilir. Bu ne? Can veriyor herhalde. Oo, 10 can geldi. Güzel. Devam edelim. Oo. Oo. Düşmanlarımız geldi. Hadi bakayım. Bunlar ne? Bak bu ne böyle? Kırmızı bir şey. Aa, o ne? O ne lan, üstüme geliyor. Oha. Sal lan. Bak, kolay ölüyorlarmış ki. Hop, hepiniz gelin. Vurma. Oha, 5 can kaldı. Hemen öldü ya bu. 5 canım var. Bu ölünce biz de mi öleceğiz acaba? Garip.
Sam, go reach that monkey head and jump into its mouth.
I was afraid you were gonna say that.
Oo, maymun geliyor. Maymun kafası. De benim 5 canım kaldı. Ben nasıl alacağım ki bunları? Şuna vurayım. İşlemiyor ki. Bir şey diyeyim, bu arada biz öleceğiz galiba. Bunun 5 canı kaldı. Evet, öldük. Tabanca ver. Bunlarla nasıl başa edeceğiz bilmiyorum artık. Deneyeceğiz ama. Dur bakalım. Oy, şu uzaktan vuranlar bir ölsün de. Gerisi kolay. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sakin, konuşabiliriz, konuşabiliriz. Sakin. Bir dakika, bir dakika. Vurma, vurma. Helal, öldü.
You're the best.
Şimdi ne yapacağız? Bitti mi? İyi ben... Oo. Boss geliyor galiba. Oo.
Look at me.
Baltalı abimiz. Nasıl ölecek bu?
I'm a beefed up barbarian. I have a god called Crom.
Ay, balta atıyor.
Beware my axe.
Bir dakika, bir dakika. Anlaşabiliriz, anlaşabiliriz. Hop, baltayı engelledim. Bir dakika, bir dakika. Sakin, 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 sakin.
Anlaşabiliriz. Bir dakika. Öl artık ama be. Ha, şununla vuralım, pompalı. Oha!
Magic axe?
Tek attık lan, niye baştan bununla vurmadık?
What kind of pansy weapon is that?
Neyse güzel. Buraya girsek mi? Girmesek mi? Bence girmeyelim buraya. Başka çaremiz yok ama gir. O ne lan? Nasıl alacağız onu? Aa, o ne? Nasıl alacağız onu? Bu ne?
Secret rocket launcher has been found.
Aa, roket.
Hi, remember me? You'll always be my old love.
Vay güzel. Bu tabancanın mermisi sınırsız herhalde. Öyle bir izlenim bıraktı bende. Habire sıktım bitmedi. Devam edelim. Şu pompalıyı alayım da ne olur ne olmaz. Ya bak gitmeyelim buradan, başımıza iş gelecek ya. Neyse girelim bakalım. Aa, save aldı oyun.
Hey! Wait!
Mağaraya geldik. Neler neler. Vay, bizi bir yere götürüyor. Bakalım burada ne gelecek başımıza. Ha hu ha hu. Böyle anlaşacağız, yapacak bir şey yok. You chatting. Ben hileymişim. Devam. Abo. Ay dur.
Sam, we need to find the Simba village and contact their chief.
Tabanca kullanalım. Ayağına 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 ayağına. Lan lan.
The river looks too dangerous for swimming. You should use the bridge.
O ne lan? O ne lan? Ne oluyor oğlum? Sakin. Teşekkürler. Oo, 88 mermimiz oldu. Dur evlere bakalım. Evlerde bir şey var mı? Oo, 100 mermimiz oldu. Güzel. Şu eve de bakalım. Burada ne var? Oo, burada da her yerde pompalı var o zaman. Ben gereksiz seviniyorum. Şuradan da mermi alalım o zaman. Aa, TNT. <laughs>
The river looks too dangerous for swimming. You should use the bridge.
Ya arkadaş, TNT deyip TNT'ye vurmam peki. Bunları tekrar... Aa, mermilerim gitti. Mermi verecek mi bu? Anlaşıldı. TNT'ye demek bulaşmayacağız. TNT'lere vurmayacağız. Buradan bunu çıkartmış olduk. <laughs> Her önümüze gelene sıkmayacağız demek ki. Patlamıyor.
Patlamıyor. Niye patlamıyor? Neden? Oho, bir dakika. Sakin, sakin, sakin. Anlaşabiliriz. Aa, baltalı abi de geliyor ama o pompalıyla tek yiyor. Ha, bunlar tek mi yiyor? Ayağına ayağına. Bunlar da tek yiyormuş. Boşuna heyecan ya. Öl ama. Öl artık. Öl. Hele şükür. Güzel. Sen de öl lütfen. Öl artık. Lütfen öl. Öl. Kaç mermi de ölüyor bunlar ya. Mermi bitecek. Tabancayla devam edeyim ben bari. Huh, ya ne güzel ya. Oo. Buna mı bineceğiz şimdi?
It's a Simba plane. Don't shoot it. Maybe they have something for you.
Ha, bize hiçbir şey anlamadım. Evet, neyse devam edelim. Aa, geliyor. Vurayım mı? O ne lan? Aa. Ana. Yok etti ya. Bunları... Aa, armor. Güzel. O ne lan? Aa, tek yiyorlar. Uzaklaş benden. Evet. Gelin oğlum, gelin lan. Ya bu kadar mı kaldı? Gelin siz de. Siz de alayım. Hop. Hop. Öl bakayım. Sen de öl. Hop, öldü. Var mı başka? Niye bir her yerde goril kafası var anlamadım ki ben ya. O ne lan? Tabancayla ölüyorsunuz mu? Zor ölüyorlar. Neyse ben pompalıyla devam ediyorum. Mermim de bol nasıl olsa. O ne lan? Yine goril. Aa, bunlar habire bir şey atıyor galiba. Canım full ki. Aa, 125 oldu. Neyse devam edelim.
Let's go to the other side.
O ne?
Acknowledged.
O ne lan, dur. Oy. Öldük lan. Oy. Oha, baltaya. Sakin lan, teke tek. Ha, balta vuramıyorum. Şeye çarpmış. Ne yapacaksın şimdi?
Devam. Dar alanda durmak hiç de iyi bir fikir değilmiş. Neyse. Hop mermi. Hop bir daha. Ay. <laughs> Ay. Ne oluyor lan? Yardım et, yardım et, yardım et. Yardım et. Ne yapıyorsun? Öldü lan. Aa. Bir dakika, çok fazla geldiniz. Canım yok. Canım yok. Sakin. Sakin. Can ver. Can ver. Can ver. Eyvallah. Eyvallah. Sen de ver. Sen de ver. Can ver. Can ver. Ay. Ha, korkuyorlar. Öl lan. Ay, bir şey geliyor sanki. Bir ses duydum. Can ver. Can ver. Sen ver. Allah Allah, öl. Neyse, vurmuyor. Oy. Bir tık korkmadım değil açıkçası. Hadi al başımıza dert. Al başımıza dert.
Be useful.
Devam.
Save the Simba's village from invasion.
Don't worry, it's done.
Şunu mu kullansak? Dur, geliyor. Bu ne? Bunu kullanalım. Oha. Oha, direkt yok etti. Hadi bakalım, buraya bir ilerleyelim yavaştan. Hey, kabileye geldik. Hala bomba atıyor ya, manyak psikopat. Evet, saving oldu gene. Aa, kabile kapıları açılıyor. Güzel. Bizi aldılar içeri. Alsınlar bir zahmet. Abi bir sürü maviş maviş, bunlar ne lan? O kabile reisi. Severiz. <laughs> Tipe bak ya. Ne şeker.
You Samus? I guess. Follow me.
Aa. Kuş şeklinde şey var lan. Continue diyeyim.
You Samus look for medallion, huh?
Samus. Bizim adımız Sam değil miydi ya?
No medallion here.
Samus mu diyor bunlar?
Kwongo take medallion away.
Olur, o da olur.
But Kwongo no come here again.
Shaman must call Kongo. I'll talk to him. Where is he? Shaman no here. Shaman prisoner. You rescue Shaman and Shaman help you.
Bu ne habire şaman şaman şaman.
Tomorrow I take you.
Oo. Oo, davullar çalıyor. Kesin bir şey olacak.
Primitives.
Hadi. Hadi çocuğu alın. Çocuğu al. Çocuğu al. Ortada kaldı. Kimse çocuğu almadı. Abim oraya saklanılmaz ya. Lan çocuk ortada kaldı. Çocuğu almadılar. Simba'nın şefiymiş. Bu demiktenki tanıştığımız arkadaş.
Sam, you must.
Neyse, burada artık bölümümüzün sonuna gelelim. Güzel bir bölüm oldu. İlk bölüm. Bence güzeldi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.